Selam dostlar. Anı Limanı 4. Şimdi size bazı değerler, bazı para rakamları söyleyeceğim. Bugünün rakamlarıyla falan kıyaslamayın. Daha doğrusu o zamanın 1974'ün rakamlarıyla şimdikinin acaba kaç parasıydı diye kafanıza yormanıza gerek yok. Yani biz düşünebiliyor musunuz? 200 bin lira borçla iflas ederek <laughs> kaçtık geldik İstanbul'a. Ev kirası 800 lira. Aylık 800 lira. Şimdi babam haftalık 250 liraya atölyeye girdi. Demek ki babam bir ay çalışınca ev kiramızı ödüyor rahatlıkla. Peki biz ne yapıyoruz annemle? Annemle biz makineye oturduğumuz zaman kesinlikle ve kesinlikle günde 100 lira kazanmadan kalkmıyoruz. Ha zaten biliyorsunuz öğleden sonra ben oturuyorum makineye. Annem de öğlene kadar oturuyor. Yani bir günde 100 liralık iş yapmasak o makineyi durdurmuyoruz. Zaten akşam babam gelecek. Tekrar neydi onun adı? Yatak örtüsü. Evet, yatak örtüsü kaplamaya başlayacak. Ama biz annemle günde 100 liralık iş mutlaka yapıyoruz. Ha, şunu söylemeden geçmeyeyim. Babam cumartesi günü öğleden sonra ve pazar günleri asla çalışmayı istemezdi. Bizi de çalıştırmazdı. <laughs> Yani çok insaflı bir patrondu. Biz annemle birlikte haftanın 5,5 günü çalışırdık. Daha doğrusu ailece 5,5 gün çalışırdık. Cumartesi günü öğleden sonra ve pazar günü tüm gün kendimize ayırırdık. Boştuk yani. Babam Allah rahmet eylesin bu tür şeylere çok dikkat eden bir adamdı. Teşekkürler.